Şöyle bir soru var. Fatih abi onu siz cevaplayabilirsiniz. Ee, Ayşe validemizin, e, Peygamberimiz Ayşe validemizin ayaklarını yana çekmek suretiyle secde edebiliyorsa eğer, demek ki diyor Ayşe validemiz normalde onun önünü kapatıyordu namazda mantıklı olarak. Bu durumda Peygamberimizin namaz kılan kimsenin önünden geçen kişilerle ilgili olarak söylediği ki kadın, eşek ve köpek bir kişinin önünden geçerse namazı bozulur diye hadis var. Camilerde cemaat dağılırken çok dikkat etmeye çalıştığımız bu konuyu nasıl açıklayabiliriz acaba?
Ya bu da aynen bizim bu Mustafa e, Mustafa abdestsiz e, dokunulur mu dokunulmaz mı meselesi gibi e, bir şeyin e, ona verilen saygınlığın aşırı derecede abartılarak endazesinden çıkartılması gibi.
Evet.
Evet, tabii ki Allah'ın e, ayetlerinin yazılı olduğu bir metin, evet biz hepimizin saygı duyacağı bir şey ama bu bu saygı eğer bunun önünde bir engel okumaya, anlamaya asıl şeyini engel teşkil ediyorsa bu saygı artık zararlı bir saygı olmaya başlıyor. Orada da aynen öyle. Tabii ki insan namaz kılan birisi varsa ve başka bir yerden de geçme imkanı varsa ya bu adam sonuçta bırak namaz kılmayı, bir yere çekilip dua eden kişinin dahi o esnasında motivasyonunu bozmamak, ona saygı için başka yerden geçilir ama yani başka da bir ihtimal yoksa bu, ne bu şeydir, geçmek haramdır, ne adamı günaha sokar, ne şunu yapar, ne bunu yapar. Bu bir şey, yani bir saygı meselesidir. Saygı meselesinin bir adım sonrası bu defa bunu zararlı hale getiriyor. Camilerde de insanlar hakikaten öyle oluyor. Yani özellikle yaşlı amcalar, biliyorum kızıyorlar ama yani öyle aşırı tavırlar gösteriyorlar ki gençler şok oluyor ya, ben ne yaptım bu kadar acaba bunu kızdıracak diye. Yani geçecek başka yer yoksa tabii ki geçecek adam. Bu ne ona onun için günahtır ne de namaz kılan kişinin namazına bir zarar getirir. Dolayısıyla o rivayetlerin hepsi yani kabul edilemeyecek rivayetler yani.
Çok kısa bir şekilde belki şeyi de ekleyebiliriz.
Bir secde yaptığı yerin böyle on santim ilerisinden geçemez mi?
Hı.
Yani secdeyi esas
İşte.
Tabii tabii.
alsam.
E tabi onun ibadetine engel olmayacak her türlü hareketi orada yapabilirsiniz.
Bir de hani kadının özellikle secde yerinde olması belki burada vurgulanabilir. Çünkü hani dediğim gibi biraz önce Buhari başta olmak üzere birkaç hadis kitabında bu biraz önce saydığım üç şeyin namazı bozacağı söyleniyor. Bir kadın veya bir eşek veya bir köpek, başka bir rivayete göre de domuz insan önünden geçerse namaz bozulur diye.
Kadınlar güzel kategoriye girmiş oldu.
Hemen bir şey, bu rivayeti duyunca şimdi Cüneyt Hoca bakıyor söyleyecek mi diye acaba. Hazreti Ayşe hemen yazıklar olsun size diyor. Yazıklar olsun, bizi eşeklerle köpeklerle bir tuttunuz. Resulullah asla böyle bir şey söylemedi diye itirazını belirtiyor zaten ki böyle bir şey yok. Görüyoruz işte Peygamberimiz kendi eşi önünde dokunuyor falan, namaz kılıyor. Bozulsa herhalde onun namazı bozulurdu.
Burada ayette ayette Allah teziru vaziretun vezre uhra.
Güzel bir hatırlatma oldu.
Bir günahkar başka bir günahkarın günah yükünü taşımaz diye ayet var.
Evet.
O geçen günah işlemesi bunun namazı niye bozulsun ki?
Niye bozulsun? Ne kabahati var adamın?